Bizim yaşlar falan geçen bir tanesi bayılmış.
Kayseri'de neler oluyor?
Erciyes Dağı'nın karı eridi.
Erciyes karı eridi.
Sultan Sazlığı, kuş cennetinde su olmuyor, kamış bitmiyor.
Sultan Sazlığı kurudu.
Herkes kanser oluyor.
Köyün %90'ı kanser.
Her taraf kuraklık, hastalık had safhada.
Kadınlar durmadan düşük yapıyor.
İnan ektiğim mahsul olmuyor.
Kuraklık diz boyu.
50 tane koyunumuz olduğu zaman 25 tane her sene kırılıp ölüyor.
Mallarımız değil mi çok öldü.
Hayvanlar durmadan telef oluyor.
Kıllı yani, tamam mı? Avucunun ortası delik.
Pis hayvana benziyor.
Avucunun önü Avucunun ortası delik, pis hayvan yalnız, tamam mı?
Pis hayvana benziyor.
Bana bastı yani.
Köyü Goncolos dedikleri yaratıklar basmış.
Ölen kalan oldu mu bu işten?
Var var. Erdal öldü bizim Erdal.
Geceleri sabaha kadar nöbet bekliyorlar.
O korku filmleri ne? Bunun yanında akıllı değil yani.
Ve tüm köy bütün bu olayları tek şeye bağlıyor.
Sabah ezanı. Çoban yıldızı dedik. O esnada böyle bir tam UFO görünüyor köyde.
UFO'lar. Kayseri'nin Sindelhöyük köyünde yaşanan olayları duyunca kendinizi korkunç bir kabusun içinde hissedeceksiniz. Köylülerin anlattıkları tüyler ürperten olaylar akıl sınırlarını zorluyor.
3-4 seneden beri bu kısmet kesikliği var bu UFO'ların yüzünden. Sabah ezanı, Çoban yıldızı dedik. O esnada böyle bir tam halkın geneli %90'ı yani. He, böyle sessizlik olduğu anda böyle çoban görüyor efendim ama kamerası imkanı olmadığından ispat edemiyor.
Evet.
Goncolos yeri burası.
Goncolos mu? O ne abi?
Goncolos'ta buraya sarıyorlar. Ufalılar bırakıyor ya, ufalılar bırakıyor.
Şey olmasın yani.
Ufalılar bırakıyor burayı.
Sindelhöyük köylülerinin son birkaç yıldır başlarına gelmedik kalmamış. Hayatları tam bir kabus. Bu topraklara bir damla su düşmüyor, köylüler bir yandan kuraklıkla mücadele ederken bir yandan da kanserden kırılıyor.
Sultan Sazlığı, kuş cennetinde su olmuyor, kamış bitmiyor. Herkes kanser oluyor.
Köy kuraklıktan kırılıyor.
Susuzluktan, otsuzluktan, kuraklıktan hiç para etmiyor.
Kuraklıktan.
Sindelhöyüklüler bütün bu olayları UFO'lara bağlıyor. Sabah ezanında ortaya çıktığı söylenen UFO'lar köyde korku saçıyor.
Buraya geldi mi, gördünüz mü?
Gördük abi, görenler de var. Halk komple gördü.
Sabah ezanı, Çoban yıldızı dedik. O esnada böyle bir tam halkın geneli %90'ı yani. He, böyle sessizlik olduğu anda böyle çoban görüyor efendim ama kamerası imkanı olmadığından ispat edemiyor.
Evet.
Ama şu anda gidek diyorsan boş yere ha bura ha ora farkı ne kardeş?
UFO'ların geceleri köye korkunç yaratıklar bıraktığı söyleniyor. Siyah tüylü, avuçları olmayan bu yaratıklara köylüler Goncolos diyor.
Bu buraya kaçıyormuş. Goncolos yeri burası.
Goncolos mu? O ne abi?
Goncolos da buraya sarıyorlar. Ufalılar bırakıyor ya, ufalılar bırakıyor.
UFO'lar Goncolos bırakıyor.
Basıyor insana, uykusunda olsun, normalde olsun, kaldırmıyor.
Goncolosların geceleri köy halkına karabasan gibi çöktüğünü ve hatta ölümlere bile sebep olduğunu söylüyorlar.
Nefesi kesiliyor böyle, üstünde bir ağırlık var gibi uyku, psikolojikmen bu yani.
Hani eskiden bizim bildiğimiz karabasan.
Aynısı, evet.
Evet, aynısı olabilir. Yani ne kadar bağırırsan bağır hiç sesin çıkmıyor. Yanımdaki bastığı zaman ben bağırıyor veriyorum ama duyuyor veriyorum, bu duymuyor.
Peki.
Geçen akşam gece 12 nöbetini bıraktım. Evime vardım, yattım uykuya. 12'den sonra böyle kıllı yani, tamam mı?
Siyah tüylü,
Avucunun ortası delik.
avuçları delik.
Pis hayvan yalnız, tamam mı? Bana bastı yani.
Köylüler arasında Goncolos'la konuşan dahi var.
Dedim ki hayırdır sen nereden geldin buraya? Ben de cinsim. Görünmez bir mahlukatım ben de yani, tamam mı bana? Öyle söyledi. UFO'lar tarafından gönderiliyorum ben dedi. İnsanları rahatsız etmeye.
Hem de konuşan bir yaratık.
O korku filmleri ne? Bunun yanında akıllı değil yani. Gene korku filmlerinde bağırdığın zaman, çağırdığın zaman yanındaki, etrafındaki veyahut bir kimseler diyor. Bunda bağırıyorsun da sesin duyulmuyor yani. Yanındaki ailen duymuyor bunu ya.
Goncolos adını verdikleri yaratığın köyde ölümlere bile yol açtığını söylüyorlar.
Ölen kalan oldu mu bu işten?
Var var. Erdal öldü bizim Erdal.
Bu işte bir arkadaş öldü yani.
Halasının oğlu öldü, evde kimse yoktu.
Uzaylılar görülmeden böyle bir şey bu memlekette yoktu yani. Duyulmamıştı yani, görülmemişti.
Köy halkı gece gündüz nöbet bekliyor. Çifteyle UFO'ları yakalamaya çalışıyorlar.
Çifteyle siz UFO nöbetine mi gidiyorsunuz?
UFO nöbetine gidiyoruz abi.
Kaç kişi gidiyorsunuz?
2, 3, 10 kişi.
5, 10 kişi. Devir devir.
Şimdi bir saniye abi, o zaman bir dakika.
5 kişi öğlen, 5 kişi akşam, 5 kişi yatsı.
Abi.
5 kişi sabaha kadar bekliyoruz abi. UFO nöbetini.
Abi şimdi bu ciddi ciddi konuşmuyorsun değil mi? Şaka falan değil.
Ya abi şakayla alakası ne ya?
Tabii şaka yok, şaka yok.